Bir yardım organizasyonu yaptık ve onu bir bölgeye dağıttık. Geri kalan parayı da oturduk arkadaşlarımızla. Ne yapalım? Burada yardımı dağıttık. Tamam ama burada insanların ihtiyaçları var. Diğerlerine dedik şey yapalım. Hani kalkınma odaklı çalışma yapalım. Beraber başbakana çıktık. İşte dedik böyle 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 durum budur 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 dedi. Kağıdı aldı baktı baktı baktı. Dedi ki ya dedi ben dedi ilk defa bir kuruluşun benim ülkeme kaç para getireceğini duyuyorum dedi. 2004'te yönetmeliğin çıkmasıyla beraber yurt dışı yardımının önü açılınca işte ilk önce Açı'ya gittik. Peşinden Pakistan depremi oldu. Peşinden Nijer'de kıtlık oldu. 500 bin dolar, 500 bin euro sanırım bir yardım toplanmıştı o zaman. Ya dolar ya euro. Nijer için evet. Ya dolar ya euro toplanmıştı. Biz oraya gittik. İşte bir 100 bin dolarlık bir yardım organizasyonu yaptık. Ve onu bir bölgeye dağıttık. Geri kalan parayı da oturduk arkadaşlarımızla. Ne yapalım? Burada yardımı dağıttık. Tamam ama burada insanların ihtiyaçları var. Diğerlerine dedik şey yapalım. Hani kalkınma odaklı çalışma yapalım. İşte su kuyusu açalım, sağlık ocağı yapalım, okul yapabilirsek yapalım gibi böyle başlıklarla bir sayfacık bir rapor hazırladık. Bir sayfacık bir rapor hazırladık. İşte o zaman bize halen de irtibatımız olan Ticaret Odası Başkan Yardımcısıydı CD Musa. Sağ olsun o randevu aldı. Beraber başbakana çıktık. Beraber başbakana çıktık. İşte dedik böyle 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 durum budur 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 dedi. Kağıdı aldı baktı baktı baktı. Dedi ki ya dedi ben dedi ilk defa bir kuruluşun benim ülkeme kaç para getireceğini duyuyorum dedi. Bir kuruluş geliyor diyor ki bak bu kadar biz şey yaptık, Türkiye'den para topladık. Bunun şu kadarını harcadık. Bu kadarını da burada şu işlere kullanmak istiyoruz. Siz ne önerirsiniz dedik. O yani bir defa ilk şey tepkisi oldu. Kaç para getireceğini söylüyor ilk defa bir kuruluş dedi.
Sonra da bize dedi ki işte şu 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 bölgelerde şey yaparsanız, su şeyi kuyusu açarsanız memnun oluruz dedi. Dedik sağlıkla alakalı şeyi memnuniyetle karşıladı. Biz de şaşırmıştık o zaman. Yani ne olacak işte buradan biz parayı topladık. <laughs> Orada da yardım olarak götüreceğiz. Ama yıllarca oraya gelen kuruluşların böyle bir hareketi olmadığı için, böyle bir şeffaflığı olmadığı için adamcağız bunu şey yaptı. Çok çok şaşırdı. Ama o şeffaflık, o açıklığımız gerçekten bizim o şey Nijer'de önümüzü açtı. İşte arkadaşlarımız orada çok güzel faaliyetler yaptılar, yapmaya devam ediyorlar.
Est déjà un signe de solidarité que nous apprécions au plus haut point.
Burada bulunmaları bile bizi en yüksek derecede memnun ediyor.
Ils sont venus, ils ont vu, ils ont donné.
Geldiler, gördüler, verdiler.
Le Turc a immédiatement réagi à travers le PAM.
Çünkü Türk devleti hemen harekete geçti.
Et je suis heureux de voir aussi que des ONG turques venir également aider le Niger.
Bu düşüncenin diğer Müslüman devletlere yayılmasını ve harekete geçmelerini bekliyoruz. En çok ihtiyacımız tarımın gelişmesi ve sulama tekniklerinin ilerlemesiyle.
Mais aujourd'hui, nous avons surtout besoin d'être aidés pour développer la culture irriguée.
Çünkü her zaman yemek istemek, yani gıda yardımı istemek onur kırıcı. Aç olan bir insana balık vermek iyidir ama balık tutmasını vermek daha iyidir.
Donc notre souhait, au-delà de ces aides ponctuelles qui sont très utiles,
Yani tabii bu ani yardımlar çok önemli. Ama Müslüman kardeşlerin, Müslüman kuruluşların bu sulama sisteminin oluşmasında yardım etmeleri gerekiyor.
c'est que les pays musulmans et nos frères musulmans des ONG nous aident à mettre en place Deniz Feneri de jusque-là. Thank you.